Elif, Lam, Mim diye başlıyor. Onun birinci sayfanın sondan ikinci ayeti bu duadır. Her Müslüman bunu ezberlese. Niçin bu dua çok oku derdi? Bizim kalplerimiz Allah'ın elinde ne gibidir? Şu ışıkların düğmesi bizim elimizdeki gibidir. Bak şimdi. Şurası şimdi aydın görünüyor. Birisi gitse şarteli indirse burası ne olur? Zifiri karanlık olur. Bak şu kadar ışık yer bir anda karanlık olduğu gibi kalpler Mevla'nın elindedir. Bir bakarsın nur olur, bir bakarsın karanlık olur. Yani Mevla bir anda bakarsın insanın kalbini nur eder, bir anda zifiri karanlık edebilir. Onun için Resulullah Efendimiz de buyurdu? Kulûbul ibad beyne isbâni min asâbi'ir rahman yukallibuhâ keyfe yeşâ. Bütün kulların kalpleri, bak 7 milyar insanın kalpleri Allahu Teala Hazretlerinin parmaklarından iki parmağın arasındadır. Allah'ın parmağı var mı sorsalar, hadiste geçiyor, vardır diyeceksiniz. Şekli var mıdır sorsalar, yoktur diyeceksiniz. Şekil veren ne olur? Kafir olur. Bir adam desek Allah'ın böyle eli var, kafir olur. Şöyle parmağı var, kafir olur. Ama bu bir misal. Mesela düşünün. Benim parmaklarımın iki parmağımın arasında bir kağıtı alıyorum böyle. Bir böyle çeviriyorum, bir böyle çeviriyorum. Bu benim iki parmağıma çok zor geliyor, kolay geliyor. Hiç zorlamıyor beni. İşte 7 milyar insan yaşıyorsa dünyada, hepsinin kalbi şu anda Allah'ın elinde. İstediği tarafa çevirmek o kadar ona kolay gelir. Zaten Allah hakkında kolaylık düşünülmez. Zor yok ki kolay olsun. Her şey eşit. İyi düşünün bak. Yukallibuha keyfe yeşâ. İstediği tarafa çevirir diyor. Adem oğlunun kalbi diyor sahradaki tüy gibidir. Ya tüy dediğin zaman zaten durduğu yerde uçuşan bir şeydir. Bir de düşün ki kasırgaya çıkarsa, çölde kalırsa o tüy ne olur? <laughs> Alt üste gelir dakikada 40 kere. Demek ki insanın kalbi hakikaten acayip bir şey. Bir insan kalbine malik değil. Bakıyorsunuz ki bir günde 1000 kılığa girmişiz. Kalbimiz bir bakıyoruz seviniyor. Bir bakıyoruz üzgün. Bir bakıyoruz bir nurlanmış. Bir bakıyoruz bir kararmış. Öyle olmuyor musunuz siz? Yoksa bir ben mi öyle oluyorum? Herkes öyle oluyor. Demek ki insan halden hale giriyor. Şekilden şekile giriyor. O kalbi çeviren eviren Allah Celle Celaluhu. Ona yalvaracağız. Ey Rabbimiz, bizi bu yola erdirdikten sonra kalplerimizi kaydırma. Neden? Karun gibi adam battı. Bel'am İbni Baura gibi adam helak oldu. Anlayın meseleyi. En büyük alimlerden, velilerden kafir olarak ölenler oldu. Mürtetler oldu. Bersisa ne oldu? 200 sene dağda ot dedi, zikretti, ibadet etti, sonunda kafir gitti. Şimdi bunların vakitleri değildir, burada yetiştiremem. Demek ki sonumuz Allah'a malumdur. Bizce malum değildir. Herkes yalvaracak. Ya Rabbi kalplerimizi dininde sabit eyle, taatına çevir ve yolundan döndürme ya Rabbel Alem. Bakıyorsun adam namaza başladı, oruca başladı, sakal bıraktı, sarık sardı. Birkaç sene sonra adam yok. Öldü mü kaldı mı bu adam nereye? Aa diyorlar ki sakalı da kesti, namaz da bıraktı, içkiye başladı. Ölüm haberini duysam daha iyiydi.
Çünkü bu yolda ölene okuruz elhamdülillah ki bu yolda ölmek keşke hepimize nasip olsun. Ama bu yoldan döndüğünü duyduğumuz zaman da o ölmekten bin beter geliyor adama ya. Nasıl bizden birimiz bu yolu bırakırız? Cemaattan ayrılırız, Allah muhafaza, şeytan cemaatine gideriz. Ya. Onun için ya Rabbi kalplerimizi kaydırma, tarafından bize rahmetini bahşeylesen, hibe edensen. Kainatın efendisi Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem o kadar korkardı kalbinin kaymasından ki, peygamber ya sallallahu aleyhi ve sellem. Her zaman duası, Ümmü Seleme anamız radıyallahu anh'a validemiz rivayet ediyor. Akşamı kıldır camide yanıma gelir, son iki rekat sünnetini evinde kılar evabinlerini, hücre-i saadetleri cami şerifin içinde hatta. Hemen akşamın sünnetinden selam verdiği vakitte ne buyururdu? Allahümme ya mukallibel kulub, sebbit kulubena ala dinik. Ey kalpleri istediği tarafa çeviren Allah'ımız, bizim kalplerimizi dinine çevir ya Rabbel alem. İstese 7 milyarı şimdi Ebu Bekir Sıddık'ın kalbine çevirir. İstese de Ebu Cehil'in kalbine çevirir. Hiç kimsenin elinde bir şey yok. Hepimiz Allah'ımızın elindeyiz arkadaşlar. Bak şu anda şeriatçıyız elhamdülillah. Ehli sünnetteniz elhamdülillah. Bir de bakarsın adam çıkmış, 20. asırda şeriat mı olur demeye başlar. Hadi bakalım şimdi. Müslümanım diyen adam gitti gürültüye, küfre düştü. Nasıl kurtaracağız bu adamın kalbini biz? Ya. Onun için biz böyle çok rastlıyoruz. Onun için de korkuyoruz arkadaşlar. Ama elhamdülillah ekseriyet neye rastlıyoruz? Ekseriyetle dini şeriatı inkar edenlerden bu yola dönenler daha fazladır elhamdülillah. Bu yoldan o tarafa dönenler nedir? Azdır. Çok azdır. Bir de şu mesele vardır. Amel bozukluğuna düşenler oluyorsa da yine itikatlarını bozmuyorlar. Bakıyorum diyorlar ki Allah affetsin biz çok dinledik duyduk ama nasıl böyle yine düştük şeytan tuzağına diye pişman da oluyorlar. Mevla'ya da yalvarıyorlar. Onun için onların da affı ümit edilir. Yeter ki itikatları bozulmasın, kalpleri kaymasın. Mesele kalp. Bu mübarek duayı her akşam namazının sünnetinden sonra okuyun. Resulullah'ın duası her akşam iki rekat sünnet kıldın, aç Allahümme ya mukallibel kulub, sebbit kulubena ala dinik. Sen buna yalvarırsan imanın mahfuz kalır. Kim bu duaya devam ederse son nefeste imanını kurtaracağına müjde verilmiştir. Ve kalbi kaymayacağına müjde verilmiştir. Neden? Duadan başka Allah'tan neyle koparacağız? Resulü öyle yaptı. 147. sayfede, bizim dualarımızın kitabının 147. sayfasının birinci duasıdır. Hadiste birinci, duada birinci. Yarım satır! Ama ne mühim iş görüyor? Kalbi sebat ettiriyor. Resulullah'ın dilinden sallallahu aleyhi ve sellem, mübarek ağzından. 147. Akşamı kıldı, sünnetini kıldınız. Rabbena la tuzigh kulubena okuyun. Onu 5 vakit okuyoruz zaten.
Ya sünnetten sonra Allahümme ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik. Bu ne demektir arkadaşlar? En büyük korkumuz nedir? Kaymaktır. Kalp bir kaydı mı bitti. Ayağın kaysa kalçan kırılır. Kalbin kayarsa cehenneme gümlersin Allah muhafaza. Ebedi çıkmak yok onda. Çünkü kalp kaymak demek dinden çıkmak demek. Mürtet olmak. Ona göre dikkat edelim. 147. sayfada ihmal etmeyin. Ben ne kadar zorda darda oluyorum, yolda izde gelmek mi? Ben bayağı telaşlıyım. Yine de onu okurum. Allahümme ya mukallibel kulub, sebbit kalbi ala. Akşamı kıldım, unutmamaya çalışıyorum. Niçin? En çok korkmam lazım olan biziz. Ne kadar efendim biliyorsan ona göre Allah muhafaza tehlike vardır. Allah'ın bildiklerimizi faydamıza eylesin. Kârımıza eylesin. Amele muvaffak eylesin. Amin. Siz de duyuyorsunuz şimdi. Bugün hanımların vaazında birisine yazmış. Bu karılar ne uyanıktır biliyor musun? Vaaza gelmiyormuş bir tanesi. Niye gelmiyorsun demişler. Demiş ki vaazda çok şeyler duyuluyor. Yapmak lazım gelir. Duymamak daha iyidir demiş. Ne uyanık görüyor musun? Vaazda çok şeyler duyuluyormuş. Yapamayınca iyisi mi gelmemekmiş. 104 kitapta yeri yok bunun bu fetvasının. İşkembeden almış böyle bir şey işte. Ya bu insanlar bu kadar olur mu ya? He? Efendi kardeşlerim, bir dünyayı öğrenmeye gelmedik, ayet hadis duymaya dinlemeye gelmedik. Yapabildiğimiz kadar yaparız. Yapamadığımızı da öğreniriz, hiç olmazsa yapmaya çalışırız. Hiç olmazsa böyle şeyler vardır biliriz, pişmanlık ederiz. Pişmanlık da tevbe yerine geçer. İnsan yaptığı kadar amel eder, yapamadığına da niyet etse, heves etse, ah keşke yapacak vaktim olsa, ilmim olsa, Mevla niyetine göre muamele eder ya kuluna. Sen niye ümidini kesiyorsun? Ben yapamam da gidemem, dinleyemem. Öyle yok. İnşallah hep dinlediklerimizle amel etmek niyetindeyiz. Ama Allah o fırsatı ihsan eyler inşallah. Müminin niyeti amelinden hayırlıdır. Efendim yapmaya gayret edilecek. Şimdi ikinci ayete geçiyorum. Lügat manalarını inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ne demektir arkadaşlar? Ne bahtiyar insanlarız. Niçin toplanmışız? Allah'ın ayetlerini okuyup dinlemek için toplanmış. Vallahi Mevla böyle cemaatleri meleklere gösteriyor. Görün bakın meleklerim, bunlarla size iftihar ederim. Niçin toplanmışsın ya? Bu kadar insan fuzuli yerlerde birleşir, dağılır. Allah'ın yoluna toplaşan çok az kalır. O azlardan olmak her kula müyesser olsun. Onun için dua edelim. Ya Rabbi bizi azlardan eyle. Amin.
Sana hakkıyla şükreden azlardan eyle ya Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. El Kur'anil Mecid. Ulu Kur'an'a yemin ederim. Ey kurban olduğum son. Şanlı Kur'an, şerefli Kur'an. Onu inkar edenden daha şerefsiz var mıdır? Onun şeriatına karşı gelen, onun kanununu inkar eden, onun hükmüne itiraz eden, hırsızın kolu kesilemezmiş. Efendim şeriat bizi geri edermiş. 20. asırda efendim Kur'an'ın hükümleri geçerli değilmiş, kaldırılmış. He? Seni yaradan seni ortadan kaldıracak, sen merak etme sen. Sen ne konuşuyorsun sen? O dilleri sana veren Allah tükürük bezlerini çalıştırmasa, dilini kurutsa nasıl konuşacaktın bu lafı? Buldun ıslak tükürük bezlerin çalışıyor, dilin ıslak yerdedir, tırdır konuşuyorsun. Rabbin de diyor ki konuş bakalım, cehenneme kadar yolun var. Nasıl olsa seni kaçıracak değilim, konuş. Aldın kağıdı kalem eline yazıyorsun. Nereye şeriatın aleyhine? Yaz bakalım. Aleyhine fermanını yaz bakalım. Yarın ahirette ondan tutuklanacaksın. Ya. Ulu Kur'an, şerefli Kur'an, yüce kitabımız elhamdülillah. Biz onun hizmetçileriyiz. Allah hizmetimizi kabul etsin. Ben bendeyi Kur'an emeğer candarem. Ne güzel dedi Mevlana. Ben bu can bedende oldukça, tende oldukça Kur'an'ın kölesiyim elhamdülillah. Allah başka köleliklerden uzak eylesin. Kur'an'ın dışındaki düzme düzenlerin köleliğinden kurtar bu milleti ya Rabbi. Bu millet hangi batılların köleliğine düştüyse hürriyetine kurtar bu milleti ya Rabbi. Hürriyete çıkar bu millete, hürriyet verildi zannediyorlar. Bu karılar çırılçıplak sokakta dolaşıyorlar. Desen onlara ki şeriatı ister misin? Aman istemem, şeriat bizim bacağımızı örter. Çıplak geçecek, hürriyet var. Bilmiyorlar ebedi cehenneme ineceklerini, kazan gibi kaynayacaklarını. Ey gidi. Ne büyük köle ettiler onları, ateşe köle ettiler onları ama anlamıyorlar, yanlış anlıyorlar, ters görüyorlar, duymadılar, hakikati duyurulmadılar. Biz de onları davet etmedik, kimseyi bu yola getirmedik, kendi kendimize oyalanıp oyalanıyoruz. Biz de mesul oluyoruz. Bu Kur'an'dan insan mahrum olur. Bir insan Kur'an'dan nasibini alsın için her şeyimizi versek azdır. Bir insan Kur'an'a gelsin, dinini duysun. Kur'an dinlemeyen dinini bilemez arkadaşlar. Nereden öğrenecek? Gazeteden mi öğrenecek? Vel Kur'anil Mecid. Şanlı şerefli Kur'an'ıma yemin ederim. Ya Rabbi Kur'an'ı bizim nazarımızda, gözümüzde, gönlümüzde en şerefli eyle ya Rabbi. Kur'an'dan daha kıymetli, daha şerefli hiçbir düzen, nizam, kitap gösterme bize ya Rabbi. Çok dua edelim çünkü bizde sakatlık var. Biz besmelesiz kitaplara verdiğimiz kıymeti Kur'an'a vermedik. Vermiyoruz. Niçin vermiyoruz? Bakın çocuklarımızı nereye yolluyoruz? Kaç tanemiz Kur'an'a yolluyoruz? Kaç tanemiz maymundan türediği öğrenmeye yolluyoruz?
Çıktı meydana işte. Çıktı meydana. Hepinizin işi gücü oğlum, kızım, karnende sakın zayıf gelmesin, notun kırık olmasın, bir daha sene aynı sınıfı sana okutamam, beni masrafa sokma, sınıfını geç, ister gavur ol ister Müslüman. Kimse aradığı yok. Kur'an biliyor musun? Sünnet misin? İtikadın düzgün müdür? Şeriata inanıyor musun? İşte görüyorsunuz. Nasıl yolluyorlar besmelesiz kitapları okumaya çocuklarını? Kran tuvalet değil mi? Çantalar o biçim, kolalı gömlekler, efendim yakalar, şunlar bunlar. Camiye yolluyor çocuk, bir ayağında var, bir ayağı çıplak. Elinde bir elif bağ, önü yırtık, arkası yırtık. Dostlar alışverişte görsün. Nasıl olsa Kur'an geçerli değil. Haşa ve kella. Ah, Kur'an bilenlere bir maaş bağlasalardı, Kur'an bilenler rütbede, kademede terfi olsaydı, Kur'an bilen memur öncelikle alınsaydı hepsi Kur'an'ı şimdi ezberlemişti. Ama Kur'an'da aş yok diyor herif, Kur'an'da para yok diyor, istikbal yok diyor herif ya. Ne istikbal yok? Yağan yağmurlar Kur'an hürmetinedir. He? Biten otlar Kur'an hürmetinedir. Aldığın havalar Kur'an hürmetinedir. Sen Kur'an olmasa bir an yaşayabilir misin? O mübarek Kur'an'ın hürmetine yaşıyorsun, bir de o nimeti tepiyorsun değil mi? Bizde büyük gevşeklik var. Allah bizi tevbe nasip etsin. Çoluk çocuklarımızı Hazreti Kur'an ile yetiştirmeye muvaffak eylesin. Çok gevşeyiz. Ulu Kur'an'a karşı saygımız çok az. Şimdi devam edelim. Bakalım Rabbim ne haberler buyuracak, bize duyuracak bu mübarek gecede burada bizi topladı. Bu kullarına ne münasip gördüyse onları vaaz ettirecek, onları okutturacak. Vaaz eden Allah'tır. Celle Celal. Ne buyuruyor? İnnallâhe ni'mmâ ya'izukum bih. Kur'an'la size Allah ne güzel vaaz ediyor. Bak ben hep ayet okuyorum, hadis okuyorum. Hiç kafadan konuşmuyorum. Ya'izukum leallekum tezekkerûn. Allah size vaaz ediyor, belki düşünür de yola gelirsiniz. Hoca vaaz etti görmeyin. Rabbimizden dinleyin. Çünkü vaaz eden ayetleri indiren Allah'tır. Celle Celaluhu. Bizde bir şey yok. Bel acibu en ca'ehum munzirun minhum. Mevla buyuruyor, onlar, o kafirler neye şaşırdılar biliyor musunuz? Kendi cinslerinden aralarında bir korkutucu çıktı. Bir peygamber geldi, ona şaşırdılar diyor. Resulullah Efendimiz kimden? İnsandan. Dediler ki niye melekten gelmedi, niye cinden gelmedi, niye... Ya cinden gelse diyeceksiniz ki bu uçar kaçar, biz bunu ayak uyduramayız. Melekten gelse diyeceksiniz bu uyumaz, yemez, içmez, biz bundan yapamayız. İnsandan gönderdim ki anlayın, bilin huyunu suyunu, aynı onun gibi yaşamanız kolay olsun diye. Şimdi bu sefer diyorlar ki bizim gibi adam nereden başımıza peygamber oldu? Hadi bakalım. İnanma niyetleri yok, böyle inkar ediyorlar. فَقَالَ الْكَافِرُونَ هَذَا شَيْءٌ عَجِيبٌ. Efendimiz onları korkuttuğu için, ahirete haber verdiği için hiç inanası gelmiyor onlara. Bir gün çıktı Safa tepesinin üzerine.
Bütün Kureyş kabilelerine bağırdı. Gündüzün ortasında herkes işini bıraktı, koştu, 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 meclisler toplandı. Hepsi Safa Tepesi'nin dibinde böyle bakıyorlar. 40 yaşına gelmiş, o yaşa kadar bir kere çıkıp da bir yerden bağırmamış hiç. Ya buna ne oldu bu mübarek insan, emin, güvenilir, saygıdeğer, sessiz, halim, selim, çıkmış bağırıyor, bir şey var. Geldiler toplandı. Dedi ki ya maşara Kureyş, ey Kureyş cemaatleri, yani kabileler. İn enzertukum, in ahbartukum, size desem ki enne bisefhi hâzel cebeli aduven, şu tepenin arkasını görmüyorsunuz. Bu görmediğiniz dağın arkasında bir düşman birliği mevzilenmiştir. Sizin boşluğunuzu, gafletinizi bekliyorlar. Şimdi akşam olup siz yatacaksınız. Gece mışıl mışıl uyurken sabaha yakın sizi bastıracaklar. Yatağınızda avlayacaklar. Öyle ya, adam baskını gelip gündüz ortası yapmaz. Sabaha yakın gaflette yapar. Siz bu durumda malınız, canınız, bütün efendim helak olacak, gideceksiniz. Bunu ben size desem, hel kuntum musaddikiyye, siz beni doğrular mıydınız? Tasdik eder miydiniz? Hepsi birden Ebu Cehil, Ebu Leheb, Velid İbni Mughire, Übey İbni Half, bütün kafirler, kelleler orada. Dediler ki, ne'amma cerrabnâ leke kedibâ. Evet dediler, sen ne dersen doğrularız çünkü biz senin yalanını hiç denemedik. Hiçbir yalanını görmedik. Öyleyse buyurdu ki, inni nezîrun lekum beyne yedey azâbin şedîd. Ben sizi korkutuyorum. Çok şiddetli azap var önünüzde. Ben gördüm, geçirdim, size söylüyorum. Görmeden konuşmuyorum, bilmediğimi söylemiyorum. Önünüzde ateş var. Şirk üzere ölürseniz ebedi yanacaksınız, hiç çıkmayacaksınız. Bak bir olan Allah'a sizi davet ediyor. Ey dediler, biz de işimizi gücümüzü bıraktık da seni bir adam zannettik, bir şey diyeceksin sandık, bunu demeye mi çağırdın? Ebu Leheb kalktı dedi, tebben leke lâ da'avtena. Helak olasın dedi be. Beddua etti Resulullah. Bunun için mi bizi davet etti? Mevla da beddua etti ona. Tebbet yedâ Ebi Lehebin ve teb. Ebu Leheb'in elleri kurusun. Kurudu da Allah buyurdu, helak etti gitti. Bak adamlara, bizim aramızdan bize korkutucu geldi diye şaşırıyorlar. Sen bizi niye korkutuyorsun? Niye keyfimizi kaçırıyorsun? Niye moralimizi bozuyorsun? Adama diyor ki, bak şarkı türkü dinleyip, film sinema seyredip yatma aşağı. Gece ölebilir. Bak öldüğün mezar var, ahiret var, ebedi cehenneme gidebilirsin. İmanını da kaybedebilirsin. Bak namazını kıl, zikret, Kur'an oku, istiğfar et. Yolculuk var. Adam diyor ki sen niye benim moralimi bozuyorsun diyor. Niye benim keyfimi kaçırıyorsun? Sen bana desene ki ye iç yat aşağı, dünyaya bir kere geldin. Ne yaparsın ya? Ben de diyorum ona dünyaya bir kere geldin. Bak bir daha gelemeyeceksin. Alacağını al da tedarikli git, dönüşün yok diyorum adama. Öbürü de diyor ona ki dünya bir kere geldin, eğlenmene bak diyor ona. Hangimizinki doğru şimdi? Onun nefsi istiyor öbürüne inanmak. Bana inanmıyor. Neden? Bu adam işi gücü moral bozmak diyor.
Şaşırdılar. İçimizden korkutan geldi bize. Nereden çıktı bu başımıza? Fekâlel kâfirûn. Kafirler dediler ki hâdâ şey'un acîb. Bu dediler acayip bir şeyler söylüyor. Şaşılacak işler, akıl sır ermez. Ne diyor? Diyor ki siz öleceksiniz, tekrar dirileceksiniz. Hiç olur mu ya? E izâ mitnâ, biz öldüğümüz zaman ve künnâ turâben, toprak olduğumuz zaman zâlike rac'un ba'id. Tekrar mı döneceğiz? Dünyaya, yani öbür dünyaya, ahirete çıkacağız. Bu uzak bir dönüştür. Bu olası bir iş değildir ya. Olmaz ya. Öyle mi? Bak Mevlana cevap ver, estaizu billah.
قَدْ عَلِمْنَا مَا تَنْقُصُ الْأَرْضُ مِنْهُمْ وَعِندَنَا كِتَابٌ حَفِيظٌ.
Sadakallahul azim. Kullarım, bir ölü toprağa gömüldüğü zaman toprak onun neresini yemiş, ne kadarını yemiş biz onu biliyoruz Allah. Hangi toprakta hangi parçası çürümüş, girmiş, hangi toprağa nüfuz etmiş onu da biliyoruz Allah. Çünkü bizim yanımızda öyle bir levh-i mahfuz var ki, Allah'ın öyle bir levhası var ki yedi kat gökler, yerler, içindekiler yaratılmadan evvel, bu insanlar, cinler yaratılmadan evvel biz o levh-i mahfuzda kim ne zaman ölecek, hangi toprağa gömülecek, hangi parçası nerede çürüyecek onu bile yazmışız yaratmadan evvel. Şimdi bizden herhangi birimiz nerede öleceğini biliyor muyuz? Nerede gömüleceğimizi biliyor muyuz? Belki mezar bile nasip olmayacak. Öyle balıklar mı yiyecek bizi? Ne oldu? Geçen de düştüler uçaktan, köpek balıklarına yem oldular. Denizin ortasına düştün mü ne olur? Köpek balıkları parçaladı. İbrahim Aleyhisselam bir gün sahilde giderken Habeşli bir kölenin cesedini görür. Siyah bir Habeşli cesedi yatmış denizin kıyısında. Öyle bir acayip bir ayet veriyor ki Rabbim Teala, o anda denizin dalgalarıyla beraber binlerce balık, dalgalar hep balık kaynıyor böyle. Dalgalarla o balıklar geliyor cesedin üzerine. Yani su kaplıyor cesedi, geçiyor ileri. Dalga gelince ileri gidiyor. O balıklar o anda gelip hepsi cesedin üzerine üşüşüyor. Kim ne koparabilirse koparıyor. Tabi dalgalar çekilirken de balıklar susuz duramadıklarından çekilmek mecburiyetinde kalıyor.
Dalga çekilince, balıklar çekilince havadan akbabalar, kartallar inişe geçiyor. Bu sefer onlar ne koparabilirse koparıyor. Dalga geldi mi tekrar efendim hava hayvanları kalkıyor havaya, balıklar üşüşüyor üzerine. İkinci seferde ne kadar kapabilirlerse kapıyor. Tekrar karadan efendim köpekler, kurtlar üşüşüyor başına. Onlar ne koparabilirse koparıyor. Tekrar su geldi, onlar kaçıyor. Çekildi, kuşlar iniyor derken Allah Allah. İbrahim Aleyhisselam dedi ki ya Rabbel Alemin, bu adamın cesedini sen elbet dirilteceksin. Ama acaba nasıl dirilteceksin? Bunun üzerine ne dedi? Estaizu billah.
فَاِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى قَالَ أَوَلَمْ تُؤْمِنْ قَالَ بَلَى وَلَكِنْ لِيَطْمَئِنَّ قَلْبِي قَالَ فَخُذْ أَرْبَعَةً مِنَ الطَّيْرِ فَصُرْهُنَّ إِلَيْكَ ثُمَّ اجْعَلْ عَلَى كُلِّ جَبَلٍ مِّنْهُنَّ جُزْءًا ثُمَّ ادْعُهُنَّ يَأْتِينَكَ سَعْيًا وَاعْلَمْ أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ.
Sadakallahul azim. İbrahim Aleyhisselam dedi ki ey Rabbim bana gösterir misin ölüleri nasıl dirilteceksin? Mevla dedi ki ey İbrahim yoksa sen inanmadın mı? Allah. Ya Rabbi hiç inanmaz olur muyum ama gözüm de görsün kalbim de rahat etsin. İstiyorum göster dedi. Ne nazlıymış mübarek değil mi? Sen ben de desene bir bakalım. Sen ben de kalk desene Allah'a ki göster bana bakayım. He, gösterir sana gününü. İbrahim Aleyhisselam'ın makamı yüksek. Naz ediyor. Diyor ki ya Rabbi ben inanıyorum ama gözden görme bir şey. Ben kullarına anlatacağım. Bu ibret ayet olacak, bu mucize olacak, göster. Mevla da o şeyi Habeşli'nin istediğini görünce o zaman düşündü bunu yani. Bunu nasıl toplayacaksın ya Rabbi bunun parçalarını? Şimdi bunun 1000 parçası gitmiş balıklara, binlerce parçası gitmiş kuşlara, akbabalara, binlercesi gitmiş kurtlara, köpeklere. Bu adamın cesedi nereden çıkacak? Mezarı da yok. Mezaresi olmuş hayvanlar. O hayvanlar öldü, o köpekler, o kurtlar, o balıklar ölüyor. O balığı öbür balık yedi. Bak şimdi, gitti ikinci balığın içine o şimdi. Onu üçüncü balık yuttu. Kıyamete kadar bu kaç bin balığın içinden geçecek? Kıyamete kadar bu kaç milyon hayvandan geçecek? Öyle ya, bunun parçası orada o balığın içinde müzeye koyup da dondurmadık ki bunu. Bu onu o yiyor, onu o yiyor, onu o yiyor. Ya Rabbel Alemin bu bundan nasıl çıkacak?
Mevla buyurdu ki, ey İbrahim sen dört tane kuş al. Ayrı ayrı kuşlar. Tavus kuşu, efendim tavuk, horoz, neyse. Kuş cinsinden rivayetler var tefsirlerde hangileri olduğunu ayrı çeşit. Dört kuş birbirinden ayrı. Önce onları böyle evir, çevir, kanadına bak, kakasına bak, tüyüne bak. Yani tanı bir defa kendin. Dördü de değişik olsun. Ondan sonra onların dördünü de kes, kafalarını kopart, bedenlerini ayır. Kafalarını yanında tut, bedenlerini ne yap? Tüylerini, etlerini hamur yap, dördünü birbirine kat. Bir avuç aldığın zaman dördünün parçası da onda olsun. Hamur olunca bir avuç eline alsan ne oluyor? Dördünden parça var. Kafalarını da yanında tut. Dört tane dağın üzerine o hamuru, o birleştirdiğin dört hayvanın parçasını dörde böl, dört dağın üzerine koy. Kafalarını yanına tut. Ondan sonra onlara çağır. Neye çağıracak? O kuşlara bağır diyor. Çağır, gelin toplanın diye davet et. Bak göreceksin sana koşa koşa gelecekler. Nasıl olacak? İbrahim Aleyhisselam aynen tatbik ediyor. Kafalarını yanına koyuyor. Ondan sonra kuşların parçalarını dört dağa taksim ediyor. Çağırdığı vakitte bakıyor ki evvela ne oluyor? Evvela ne oluyor? Şimdi mesela diyelim tavus kuşunu Mevla bir dağda topluyor evvela bedenini. Nasıl topluyor? Şimdi bir dağda tavus kuşunun parçaları var mı? Var. Öbür üç dağda da var mı? Var. Evvela o üç dağdaki tavus kuşuna ait ne kadar hücre varsa parça, onları üç dağdan havada uçurarak getiriyor, o bir dağda topluyor. Horozunkini üç dağdan alıyor parçalarını bir dağda topluyor. Yani dört hayvanın parçalarını kendilerine ait olan hücreleri birer dağda topluyor. Yani bedenlerini, iskeletlerini kafalarının ayrıldığı zamandaki haliyle dört dağda topluyor. Ondan sonra kafasız gövdeler, kafa yok, kafa İbrahim Aleyhisselam'ın elinde. O kafasız gövdeler havadan uçuyor, geliyor. Horoz tavus kuşunun kafasına girmiyor, tavus kuşu horozunkine girmiyor. Hepsi kendi kafasından ekleniyor böyle, yapışır gibi yeniden canlanıyor, uçuyor. Ve alem, ey İbrahim bil ki ennallâhe azizün hakim. Allah uludur, hikmet sahibidir. Şimdi televizyonlarda çıkartmışlar, evvelce de uydurdular o hezeyanları. Tenâsüh-ü ervah. Neymiş efendim? 1000 sene sonra evvel yaşayan adamın ruhu yeni bebeğe giriyor. Bu kadar manyak adam var ya. Bu da ilimmiş ha. Bu da ilimmiş yani, bilgiymiş bu.
1000 sene evvel yaşayan evliyanın ruhu eşkıyaya girecek, eşkıyanınki evliyaya girecek. 1000 sene evvel yaşayanın ruhunun şimdiki bebekte ne işi var? Kainatı yaratan Allahu Teala Hazretleri bu kadar insanların parmak izlerini bile birbirine benzetmemiş. 7 milyar insan şu anda dünyada parmak izi öbürünü tutuyor ya. Bunu yaratan, yapabilen Allah bu bedenleri bakın göz kulak el hepimize aynı azalar verilmiş. Hepimize. Hiçbirimiz birbirine tam bir benzeyişle benzemiyoruz. Bunu yapmaya kadir olan bu kadar insana ayrı ayrı ruh veremez mi? Bu ne demektir onun ruhu ona girecek, onun ruhu ona çıkacak ya? Bak ne yaptı? Kuşlar nereye geldi girdi? Kendi başlarına, kafalarına girdi. Ne demek bu? Hiçbir ruh kendi bedeninden gayrisine girmez. Her ruh hangi bedenden çıktıysa o bedene girecek.